Çocuklar kutu gibi bir şey buldular ve düğmeye bastılar ve dışarıya çıktıktan sonra bir baktılar ki insanlar bir an dondular. Sonra kadının ayağının altına yumurta koydu. Ya kızın elinden dürümü aldı ve gül koydu ve çeşmeyi adamın suratına çevirdi ve düğmeye bastılar ve herkes hareket etmeye başladı. Çok şaşırdılar ne oldu diye ve marketten her şeyi aldılar. Evde yemeğe gittiler ve daha sonra bir ses geldi. İnanamayacaksınız neler oldu, size meydan okuyorum. Gözleriniz kapalıyken videoya like atıp abone olmanız imkansız bir şey. Hikayenin devamı ise şöyle.